Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda şahane durabilecek bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta koton bir ip kullandım ve üç buçuk numaralı şiş. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atıyorum. on iki ve katları demiştim. Ben göstereceğim kadar atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, ilmeklerimi attım. Bir model olarak göstereceğim. on iki ilmek, iki de kenarlar olacak şekilde on dört ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Önde bir sıra haroşa oluşmasını istediğim için bir sıra düz olarak örüyorum. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, döndük. Bir sıra düzümü ördüm ve ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu iki ilmeğimin yerlerini değiştirip şu şekilde sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Devam ediyorum. Bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyoruz. Kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Burada da sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Önde modelimizi uyguluyoruz. Arkada ters olarak örüyoruz bütün ilmeklerimizi.
Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu iki ilmeğimin yerlerini değiştirip sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. Daha sonra başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. İkinci modelimizde aynı şekilde on ikinci ilmeğimizde modelimiz bittikten sonra tekrar birinci ilmekten itibaren aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Dönüyoruz, arka yüzdeyiz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Evet, bu sırayı da hepsini ters olarak ördük. Tekrar dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane düz örüyorum. bir, iki. Başını doluyorum. Tekrar iki düz. Bu iki ilmeğimi kesiyorum. Sol tarafa doğru. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. iki düz örüyorum. bir, iki. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde tekrar modelimizi uyguluyoruz. Evet, kenar ilmeğimizi ördük. Ön yüze geldik. Tekrar modelimizi uyguluyoruz. Bu iki ilmeğimi şu şekilde kesiyorum. Sağ tarafa doğru. Kestikten sonra başını doluyorum. Bir düz. Tekrar başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum.
Bir tane düz örüyorum. Evet, bir tane düzümüzü ördükten sonra başını doluyorum. Bir düz, tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Bu şekilde hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Bu ikisini de sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bir düz daha. Daha sonra bu iki ilmeğimi de kesiyorum. Sol tarafa doğru. Dönüyoruz. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde kesiyorum sağ tarafa doğru. İki tane düz örüyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dört düz örüyorum. Başını doluyorum. iki düz. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Burada da gördüğümüz gibi yani ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Yapımı oldukça zevkli ve güzel bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Çok şık duran bir model. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimi uyguluyorum.
İlerlemiş şekli de bu şekilde modelimin, gördüğünüz gibi çok gösterişli bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.